Kuraklık var ama meteorolojik kuraklık var şu anda. Yani yağışlar işte Ekim'den beri, hatta bu yaz iki bin on üç yazından beri yağışlar beklenenden az. Buna biz meteorolojik kuraklık diyoruz. Ekim, bir Ekim su yılı, dört ay oldu, yağış almadık yeterince. Ee, önümüzdeki günlerden itibaren özellikle Şubat ayı ve ilkbaharın yağışlı olması bekleniyor. E, bu yağışlar e, mutlaka yani çok büyük faydası olacak. Özellikle tarımsal kuraklık riskini azaltacak. Yağmurla karın çok büyük farkları var.
Kar olması daha mı avantajlı?
Daha iyi.
Neden hocam?
Evet, doğuda özellikle. Çünkü kar yağdığı zaman bir iki metre kar tonlarca, milyonlarca ton suyun depolanması anlamına geliyor. Ve bu yavaş yavaş eriyip yeraltı suyunu besliyor.
Hı hı.
Ve yazın yağışlar kesildiği zaman onun eksik olan tarafını tamamlıyor. Bir de kar yağışı toprağı dondan koruyor.
Hı hı.
Toprağın içindeki bitki kökleri, toprak içindeki mikroorganizmalar, yararlı canlılar da ölmemiş oluyor.
Yağmur bombası bir çözüm olabilir mi?
Yağmur bombası kuraklığın çözümü değildir. Yani hiçbir tarafında yağmur bombası kuraklığa çözüm olarak kullanılmaz.
Sezgin Tanrıkulu e, meclise e, bir soru önergesi vermişti. Onlardan birinde de e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yağmur bombası siparişi verdiği iddiası doğru mu diye soruyor.
Yani
E, daha önce kullanıldı mı yağmur bombası? Nasıl bir şeydir bu?
denendi İstanbul doksan dörtlerde yapıldı bu. Bir kere yağmur bombasını denemek için bir kere bulut olması gerekiyor havada. Yani biz öyle günler geçirdik ki hava açık. Herhangi bir bulut yok yani tohumlama, tohumlamak için yani bir bomba vesaire tabiriyle de herhangi bir bulut yok ki tohumlayasınız. Bunu böyle bir şey zaten imkan dahilinde değil. Ee, bu doksan dörtte de denenmişti. Yani dünyada da çok eski yıllardan çok denenmiş bir şey bu. Mesela Amerika'da kırk sekiz eyalette bu yasaktır. Birçok dünyanın her tarafında, Afrika'da zararı olmadığı gibi yararı da, yani yararı yok.
Zararı var mıdır hocam?
Zararı da şudur. Havanın mülkiyet problemi vardır. Yani şu anda İstanbul üzerindeki hava kimin havası? Bu hava biraz sonra Kocaeli'ne geçecek, oradan Adapazarı'na. Şimdi diyelim ki siz böyle bir deney yaptınız, yağmur bombası attınız vesaire. Ama diyelim ki herhangi normal bir şart, normalde de olan bir şey sel oldu Kocaeli'nde. O zaman Kocaeli İstanbul mahkemeye verebiliyor. Sizin yüzünüzden bizde sel oldu diyor. Çünkü e, havanın mülkiyet problemi var.
Havanın mülkiyet problemi. Çok ilginç. Bunu ilk defa duyuyorum.
Tabii bu Amerika'da yasaktır. Yani çoğu dünyada yasaktır. Aslında bin dokuz yüz yetmiş dörtte Birleşmiş Milletler'de bölgesel hava modifikasyonu Rusya'nın isteğiyle yasaklanmıştır. Yani bu bilimsel deneyler yapılıyor çöllerde birçok yerde. Daha çok yağmurun yani arttırma ile ilgili bu deneyler e, dağların yamaçlarında başarılı olduğu görülmüştür.
Hı hı.
Yani bir dağlara doğru yükselirken hava, bulutlar dağların denize bakan tarafını çok yağış bırakır. Bunu arttırabildiklerini görmüşler bilim insanları. Ama normalde başka yerlerde yağmur tohumlamayla e, yağmur yağdığı görülmemiş şimdiye kadar. Bilimsel bir şey yok.